Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Karaşimşek gidip gelen ışıklar devresine devam ediyoruz. Uzun sürmesin diye video, biz bunları taktık önceden. Şimdi son dokunuşları yapacağız ve Karaşimşek gidip gelen ışıklarımızı çalıştıracağız. Son olarak sadece bunu takıyoruz herhalde. Onu da şu şekilde. Buna lehim yapacak mıyız?
Evet.
Tamam. Kendime parça hazırladım. Yanmadı tam.
Tamam, çok güzel. Değdir abiye, değdir abiye.
Yapıştı mı?
Şimdi yerine geç. Biraz ısıtman gerekiyor, hareketsiz. Evet. Eşit miktarda değdir. Biraz daha lehim. Biraz daha. Tamam. Tamam.
Şimdi artık ayarlıyor musun?
Şimdi artıyı, artıyı, artıya,
Eksi, eksi.
eksiği, eksiğe. Tamam.
Hadi bismillah.
Şunu aç bakalım bunu biraz. İki elinde tut. Çok bastırma, yavaş yavaş çevir. Dur bakalım, şunu da yapalım. Dur. Hı. Al bakalım, artıyı tak yerine.
Artı eksi diye gözüküyor mu bu?
Bak, artı bu taraf.
Tamam.
Tamam.
Soktum.
Tamam. Bu da eksiği de tak.
Aha, çalışıyor. Çalışıyor.
Dur.
Ama
Altında iletken bir şey olmasın, değdir.
sadece niye bir tane yani?
Bekle.
Sadece bunları mı doğru yaptık yoksa?
Evet. Karaşimşek devremiz.
Tamamlandı.
Işığı kapatalım. Dur.
Tık.
Evet, anlat bakalım neler yaptık.
LED'leri taktık. LED lambaları taktık. Ondan sonra entegreler, diyotlar, mercimek kondansatör.
Kondansatör.
Bu bir şey ayarla.
Ayarlı direnç.
Ayarla direnç ve
Evet, ayarlı direnci istersen ayarını değiştirerek LED'lerin hız ayarlarını da değiştirebiliyorsun.
bakın.
Evet. Çok güzel. Yavaş.
Çok hızlı yaparsanız görürsünüz.
Evet. Biraz daha filmdeki gibi yap. Karaşimşek filmdeki. Yapıyordu ya. Evet, böyle. Çok güzel oldu. Evet, bir Kaan Osman videosunun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Şimdiki yeni videosunu kendisi hazırlayacak, değil mi?
Hı hı. Sonraki videomuz herhalde helikopter uçurma videosu olacak. Ya da bir oyun videosu.
Elektronik konusundaki ilk videomuzdu bu. Şimdi bir de bundan bahset.
Bu da benim sadece kendi başıma yapacağım bir şey. Babam sadece bana yardım edecek, bazı şeyleri söyleyecek. Ama sadece ben yapacağım.
Aynı devrenin kendimiz yapacağız. Baskı devresini asitle beraber aside atacağız. Baskı devreyi beraber çıkartacağız.
Malzemeler burada. Nerede diye sorarsanız. Burada diyot falan var.
Evet. Devremize 12 volt DC elektrik verdik. Artısını eksisine bağladık. Değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi sen kapanış konuşmasını yap.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olun, like atın. Ben bunu kendim yapacağım. Ve aynısından bir tane daha olacak. Sadece asit gelecek. Bay bay.